Zaten.
Hı hı.
Eee, peki hocam, şimdi kış aylarında anneler çocuklarının kış aylarında hasta olmamaları için ne gibi önlemler alabilir? Yani, eee, biz, hani, çocuklar olarak tabii ki de, eee, annelerimizin göz bebeğiyiz. Eee, <chuckles> ama Evet, evet, her bir çocuk aslında isterse yetmiş yaşına gelsin yine de göz bebeği.
<chuckles> Evet, hepimiz hâlâ öyleyiz. <chuckles> Hı hı. <unintelligible>
Eee, ama peki, yani, kış aylarında korunmak için annelerimiz, eee, yani, bi- ekran başında izleyen annelerimize de özellikle, hani, onlar için soru sormak istiyorum. Eee, neler, yani, ne gibi önlemler alabilirler?
Imm, ya şöyle, öncelikle, eee, doğal beslenmek önemli. Yani, iii, paketli ürünleri çocuklarda da ilk etapta onları bir çıkartmak lazım. Yani, ben şunu çok fazla duyuyorum, gelen çocuk danışanlarımız da var. Eee, "E, çocuğum istedi, kıyamadım aldım, ne yapayım diyetisyen hanım. E, canı çekmiş, ne yapalım bu seferlik yesin."
Evet.
gibi. Yani iyilik yapıyoruz derken aslında zarara uğrattığımızı fark etmek lazım.
Evet.
Eee, yani orada pa- satılan paketli ürünün çok benzerini evde çok güzel şeylerle yapabiliriz. Eee, hani, böyle farklılıklarla çocuğumuzu o şekilde yedirelim. Canının çekeceği şeyleri, yani onun yararlı bir şey olmadığını anlatmak lazım ya da sıklığını azaltmak lazım tamamıyla kesemiyorsak. Ben hep burada şunu öğreni- öneriyorum. Eee, evde herkesin bir abur cubur çekmecesi vardır. Ya, mutlaka, eee, böyle ıvır zıvırların bulunduğu o çekmeceleri boşaltın.
Evet.
Yani ilk yapacağınız işlem bu olsun. Orada herhangi bir ıvır zıvır bulunmasın. Markete gittiğinizde de tok gidin, çocuğunuz da yemeğini yemiş olsun. Canı çektiğinde bir şey, yani maksimum iki şey aldırıp şeklinde ilerleyin.
Hımm.
Eee, ve evde, hani, farklı tarifler deneyelim. Eee, mesela hamburger mi istedik? Ev köftesiyle güzel bir hamburgerini kendiniz yapabilirsiniz. Veya yemediği gıdaları böyle brokoli, tavuk köftesi gibi ona yedirebiliriz. Yani seveceği türde şeyler yaparak, eee, getirebiliriz kendilerine. Eee, onun dışında, eee, çocukla aynı şeyi yemek de önemli. Yani çocuklarımızın taklit yeteneği gerçekten çok, ııı, yüksek. Hani, biz ne yaparsak, biz ne yersek onu yiyor. Yani biz çikolata yerken, eee, ona yeme demek çok da doğru bir şey olmayacak. İlk önce kendimizi, eee, arındıracağız ki, yani ilk önce biz besleneceğiz ki sonra çocuğumuza faydalı olabilelim. Eee, yani aynı sofraya oturmak, tabaklara aynı yemeğin konması, eee, aynı görülmeleri de önemli. Bu şekilde görerek onlar zaten şu an yapmasalar, yani şu an gıda ayırsalar bile yetişkinliklerinde, hani, bunu görmüş oldukları için bunu uygulayacaklardır. Ya, benim benim gözlemim hep o yönde oldu. O yüzden, hani, kıyamamak demeyelim, çocuğumuz için iyilik yapıyoruz deyip bu şekilde ilerlemeye çalışalım.
Evet.
Bir de ekstra bununla alakalı söylemek istediğim etiket okuma bilinci.
Evet.
Yani, eee, etiket okuyalım, paketli aldığımız bir ürünün içeriğinde ne var? Bunu bilsin bir velimiz. Yani glikoz fruktoz şurubu olan, e, ürünleri kesinlikle önermiyoruz. Daha doğala yakın olan, daha doğal pancar şekeri bulunan, hani yani en kötü alacaksak doğalını almaya çalışalım. E, bu alışkanlığı da kazanmak önemli. E, ve bu konudaki hani soruyu da şu şekilde bitirmek istiyorum. E, biz hani e, bahsettim Böbrek Vakfı'nda da eğitimlerimizi yaparken hep şu örneği verirdi e, bizim eğitmen arkadaşlarımızdan biri. E, bitki bakıyoruz, yani tüm herkes bitki bakıyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bitkilere ne veriyoruz? Su veriyoruz, yani onu suyla besliyoruz. Kola gibi asitli içecekten hiç verir miyiz? Yani bitkiye vermediğimiz şey, evet, suyu, yani çocuğumuza ondan daha değerli olan canımıza neden veriyoruz baktığımızda?
<unintelligible> Tabii.
Hani o şekilde de bakabiliriz birazcık olaya. Ee, böyle yaparsak güzel olacağını düşünüyorum. Hem çocuklarımız için hem annelerimiz, babalarımız için.